Sizi canınızdan çok sevilen insanları kırmaya devam edin. Ama unutmayın ki Yılmaz Güney'in dediği gibi bir gün sevilmediniz yürekte kim buraya gideceksiniz. Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir ara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. Beş yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu tartmadan bana Öfkar olma bana yak sigara Söyleme beni yeni aşklarına Eski ben değilim beni arama Kapanabilirsin ayaklarıma Bir düşün hayal et ölmüyorsun Çağrılarıma kulak asmıyorsun Kafanın içindeyim bilmiyorsun Ya da gizli gizli beni dinliyorsun Durma Dur. ya, gecelerim artık karışıyor derken Gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken Yine her bir cümle dünya Sokaklarını aç sensizliği Bugün adımlar atıyorum rüya Gibi geliyorsun ama yanımda yokken Nefes alamıyorum